Merhaba arkadaşlar. Bursluluk sınavı iki bin yirmi üçe, yani bu seneki sınava giren birçok kişi bir yandan kazanamasa bile şanslıydı. Ne gibi şans? Hemen aktaracağım. Abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi şunu söyleyelim. Bursluluk sınavları kazanması açısından en zor yıla denk geldiniz diyebiliriz. Yani siz bursluluk sınavını kazanmanız açısından en zor yıldaydınız arkadaşlar. Çünkü bu sene gerçekten kazanılması zor bir sınavdı. Ama şöyle söyleyelim, sınav zorluğundan değil taban puanından dolayı bunu diyoruz. Birçok kişi yüksek yapmış ve haliyle taban puanı da yükselmiş. Şimdi hemen şuna geçelim konumuza. Neden arkadaşlar bu sene şanslısınız? Yani tabii ki kazanamadınız, bu size bir şans değil ama kazanamamak da bir şanstır. Yani nasıl şans? Bu sene kazanılması zordu. Artı otuz bin kontenjan ayrıldı vesaire. Birçok karışıklık yaşandı diyebiliriz biz bu sene. Ama önümüzdeki sene siz bu sınava tekrar girdiğinizde sizin kazanma olasılığınız daha yüksek. Özellikle çalışarak girdiyseniz çok çok daha yüksek. Çünkü siz sınavı biliyorsunuz. Sınav tipindeki soruları biliyorsunuz. Yani sınav anında ne yapacağınızı biliyorsunuz vesaire. Çok bu işin içine giren şey var. Bu sene belki de Milli Eğitim Bakanlığı depremden dolayı sınavı bir tık kolay yapmış olabilir ve kolay yaptığından dolayı da taban puanı artmış olabilir. Ama önümüzdeki sene eğer ülkemizde herhangi kötü bir şey yaşanmazsa sınav geçen senelerdeki gibi orta zorlukta, hatta belki zor seviyede bir sınav olacak önümüzdeki sene. Ve sınavın böyle olmasından dolayı da yine öğrencilerimizin birçoğu ne olacak? Ee, yani dört yüz elli alan en azından kazanacak. Geçen seneki taban puanlarına yakın bir taban puanı olacak. Çünkü her sene taban puanlarında büyük bir değişim olmazken bu sene gerçekten büyük bir değişim oldu. Onun da altını çizmek gerek. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.